Rüyada yıkılmış ev görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yıkılmış ev görmek, genellikle haneye dair yaşanacak sıkıntılı ve zor bir dönemi işaret eder. Ev, rüya tabirlerinde aile, huzur ve yaşam alanını sembolize eder. Bu nedenle yıkılmış bir ev görmek, aile içinde yaşanacak büyük bir soruna, dağılma, ayrılık ya da maddi manevi zorluklara delalet eder. Bu rüya, kişinin hayatında beklenmedik zorluklar, üzücü olaylar ya da hane halkını etkileyecek olumsuz gelişmelerin habercisi olarak yorumlanır. Aynı zamanda, rüyada yıkılmış ev görmek, kişinin geçmişte yaşadığı bazı sorunların ya da temelleri sağlam olmayan ilişkilerin çözülmesine, yıkılmasına da tabir edilir. Rüyada yıkık eve taşınmak, kişinin yaşamında büyük bir düşüş ve gerilemeye delalet eder. Bu rüya, iş hayatında başarısızlık, makam ve itibar kaybı ile birlikte maddi zorlukların yaşanacağı bir dönemi işaret eder. Rüya sahibi, önceki refah düzeyinden uzaklaşarak daha zor ve kısıtlı bir hayat sürmek zorunda kalabilir. Yıkık eve taşınmak, aynı zamanda kişinin hayatta karşılaşacağı büyük değişikliklerin ve zorlukların habercisidir. Rüyada yıkık evde oturmak, çaresiz ve çözümü zor olan durumlarla karşı karşıya kalmaya, kişinin kendini sıkışmış ve umutsuz hissetmesine işaret eder. Bu rüya, ciddi sağlık sorunları, maddi zorluklar veya çözümü zaman alacak sorunlar gibi sıkıntılı bir dönemi simgeler. Ayrıca, kişinin bu dönemde stres altında kalacağı ve psikolojik olarak zorlanacağına tabir edilir. Rüyada yıkık evi tamir etmek, olumsuz koşulları düzeltme çabasını temsil eder. Bu rüya, kişinin yaşadığı sıkıntıların ve zorlukların üstesinden geleceğine, yeniden refah ve huzura kavuşacağını işaret eder. İşsiz kalan ya da maddi zorluklar çeken birinin yeniden iş bulması, evine bolluk ve bereket getirmesi, kaybettiği itibarı ve huzuru geri kazanması şeklinde yorumlanır. Rüyada yeni evin yıkılması, genellikle kişinin hayatında beklenmedik bir şekilde ortaya çıkacak olumsuzluklara, üzülmeye ve sevilen bir yakınını kaybetmeye işaret eder. Yeni ev, genellikle başlangıçları, umutları ve gelecekteki planları simgeler. Bu nedenle, yeni bir evin yıkıldığını görmek, kişinin yeni kurduğu hayallerin, girişimlerin ya da planların bozulacağına, hayal kırıklıkları yaşayacağına delalet eder. Bu rüya, kişinin iş hayatında ya da özel yaşamında karşılaşabileceği ani sorunlara, maddi veya manevi kayıplara tabir edilir. Aynı zamanda, rüyayı gören kişinin beklenmedik bir krizle karşılaşabileceği, büyük umutlarla başladığı bir işin ya da ilişkinin umduğu gibi gitmeyebileceği anlamına da gelir. Bu süreçte dikkatli olunması gerektiğine işaret eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.